Herkese merhabalar. HorseTurk T V kanalından selamlar. on beş Ocak Pazartesi gündüz Bursa At yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı her zaman olduğu gibi yaptık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizler için paylaşacağım. Toplamda Bursa'da dokuz koşulu bir yarış programı var. Haftanın başlangıcı ilk günde iki altılı mevcut. Hemen birinci koşuyla saat on üçte birinci altılıyı yorumlarımızı paylaşalım. Öncelikle burada verdiğimiz tahminler kendi şahsi düşüncelerimizdir ve videolar yaklaşık yirmi dört saat önceden sizlerle paylaşılmaktadır. Bu yüzden her zaman son kararı kendiniz e, yarış saati yaklaştıkça kendi düşüncelerinizle vermeniz daha doğru olur. Birinci koşuyla biz kendi fikirlerimizi paylaşmaya başlayalım. Tekle başlamayı düşünüyoruz. Birinci, düzeltiyorum. Tekle başlayabiliriz. Alternatif tekimiz var daha doğrusu. iki numaralı Castle Fire Mustafa Çiçek'le e, ekürisi on iki numarayla beraber iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. Alternatif tek diyelim. E, yanına iki tane rakip önereceğim. on bir numaralı Soli, Torok temsilcisi, iyi bir orijini var. Ve dört numaralı Karışmasan, o da bir Torok temsilcisi. E, Torok yavrularının et, e, kalitesi malum biliyorsunuz. Yani ya iki tek olur ya iki dört on bir şeklinde düşüncemiz var birinci koşuda. Bursa'da ikinci koşuya geliyoruz. Şartlı dört dişilere ait, aynı zamanda yamak bir yani apranti koşusu bin dokuz yüz kumda düzenlenecek. Burada bir numaralı Balmelda ve iki numaralı Saklı Kız arasında bir yarış bekliyorum. Yarış bin dokuz yüzde düzenlenecek. bir iki benim için yeterlidir. Üçüncü koşuya geldik. yedili plase için tekimiz olacak burada. Aynı zamanda birinci altılının üçüncü ayağı içinde. E, yarış üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz kum yarışı. Biz burada ekürlerden üç numaralı My Rivery'i kazanmasını bekliyoruz. Tugay Alıcı'yla zaten daha önce iki koşu kazanmışlığı da var. E, ben üç numarayı tek tutuyorum üçüncü koşuda ekürisiyle beraber. Dördüncü koşuyla ikinci altılıya saat on dört otuz itibarıyla başlayacağız. Handikap on yedi bin sekiz yüz kumluk bir yarış. Her zaman ilk altılılar, e, altılının ilk ayakları zor olur. Burayı biraz dikkat edelim. bir numaralı King Arel'le başlayacağız. E, daha sonra üç numaralı Kara Akrep ve dört numaralı Run for Happiness diyeceğiz. Yeri olanlar da uygun kilolarıyla dokuz numaralı Claymore ve sekiz numaralı Zisinho'yu değerlendirebilirler. Uzun mesafeye de yatkın isimler zaten. Toparlayacak olursak ikinci altılının ilk ayağı olan dördüncü koşuda bir, üç, dört, dokuz ve sekiz şeklinde bir sıralamamız mevcut.
Beşinci koşu şartlı üç bir yarış, dört yukarı Arapların bin dört yüz kumda düzenlenecek yarışı. Bu yarışta ise iki numaralı Canoğlu Can, üç numaralı Harem Ağası ve bir numaralı Erdoğdu bizim için yeterlidir. Eğer sizin tuttuğunuz atlar varsa ekleme veya çıkarma yapabilirsiniz. iki, üç, bir bizim sıralamamız. Altıncı koşu kısa vade altı dört yukarı İngilizlerin bin üç yüz kum yarışı. Burada beş numarada Mirbey'in çıktığı gibi bitirebileceği bir yarış. Akın Sözen'le elli dört kiloyla. Fakat bir numaralı Akıncı da e, iyi bir isim. Ben beş ve biri şimdilik ayırt edemedim. iki at arasında teke düşürülebilir burası ama iki altılıyı da bağladığı için şimdilik riske girmek istemiyorum. beş bir iki atla geçiyorum. yedinci koşu şartlı dört bir mücadele bin dört yüz kumda düzenleniyor. Bu yarışta ise iki numaralı Guliyev iyi bir form yakaladı. altı numaralı Soner Bey bu pist ve mesafelerde her zaman etkili bir isimdir. Ve dört numaralı Grand Sun diyorum son olarak da. Sıralama bu yarışta altı iki dört şeklindedir yedinci koşuda. sekizinci koşu Maiden üç yaşlı dişi İngiliz starlarının bin dört yüz kum yarışı. Bu yarışta biraz zorlayıcı. sekiz numaralı Lady Hulk'la başlayacağım. Onun dışında burada on numaralı Silver Horse Show var. yedi numaralı Karapınarlı Ezgi Akın Sözen'le. Onun dışında üç numaralı Dance of the Ocean ve dört numaralı Different Style diyoruz. Sıralama yapmak gerekirse sekiz, on, yedi ön planda, üç ve dört ise güçlü orijinlerinden dolayı yazılabilecek sürpriz isimler. Ve son koşuya geldiğimizde Bursa'da dokuz koşulu programda handikap on dört bin dört yüz kumluk yarış. Tekimiz var, beş numaralı Bay Elmas devam eden iyi formuyla bu uygun grubu geçmesini beklerim. Biraz kalabalık bir yarış, riskli bir tek kabul ediyorum ama eğer sizin kafanıza yatmıyorsa başka bir yerde tek geçebilirsiniz. Şu an için ben beş numaralı Bay Elmas'ı daha tercih ediyorum bu konuda. Ee, bu şekilde dokuz koşuda sizlere kısaca özetledik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolara beğeni ve yorumlarla destek olabilirsiniz. Kanalımıza yine abone olup bize yine destekte bulunabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu videonun arkasından akşam Şanlıurfa tahminlerimiz olacaktır. Şimdiden herkese bol şanslar.